Hoş geldiniz, merhabalar. Altın fiyatları, güncel fiyatlar, yani yıl sonu itibariyle bin yüz bin yüz elli bandını tahmin ediyorduk. İşte şurada üç beş gün kaldı. Yükselmeye devam ediyor altın. Uzun vadedeki düşüncemiz ise yani son belki seçime kadar, seçimden sonrası için e, ciddi manada bir artış bekliyoruz açıkçası altın. Her şeyin altında kaldı. Yatırımcılarımıza da altın almalarını tavsiye ediyoruz. Yani yıl sonu öngörümüz diyelim bir iki bin iki bin iki yüz bandında gibi bir rakamlar olabilir. Yani bir yıl içerisinde. O yüzden vatandaşlarımıza, müşterilerimize altın almalarını tavsiye ediyoruz. Şu anki güncel fiyatlarımız bakacak olursak gram altın bin yüz dokuz lira, yirmi iki ayar bilezik bin altmış sekiz lira, çeyrek altın bin sekiz yüz kırk beş, yarım altın üç bin altı yüz doksan, tam altın tek lira dediğimiz yedi bin üç yüz doksan beş, Cumhuriyet altını kupsuz ata yedi bin beş yüz elli beş, gram ise de on sekiz bin iki yüz seksen lira. Ons fiyatı bin yedi yüz doksan sekiz şu an. Dolar kuruna bakacak olursak on sekiz yetmiş sekiz seksen sekiz, on dokuz doksan üç, yirmi elli bandında seyrediyor. E, ileriki süreçte de dediğim gibi her zaman altın <laughs> güvenli liman. Teşekkür ediyoruz.